Şimdi bas on sekiz uygulanmayan biber sırasındayız. Burayı hususi ayırmıştık da. Bu biber, biber sırasında e, hususi deneme için ayırmıştık.
Kesinlikle öyle. Ayırdım.
Burada uygulanmayan, bas on sekiz uygulanmayan bölüm.
Aynen aynen.
Bu sıradan sonra, şuradan sonrası artık bas on sekiz uygulanan bölümler.
Buradan sonrası yani.
Şimdi uygulanan bölümle uygulanmayan bölüm, uygulanan biber. Şu anda uygulanan bölümün vejetatif aksamını görüyoruz. Uygulanan biber. Şimdi çeviriyoruz. Uygulanmayan sıraya. Uygulanmayan sıradaki vejetatif aksamı görüyoruz. Uygulanan taraftaki bir, bir tane biberi alalım. Biberin boyuyla kıstas ettiririz. Gelişme. Uygulanmayan taraftaki bölümdeki gelişme zaten biberin kendisi.
Bak hemen burada var.
Uygulanmayan.
Aynen.
Uygulanmayan. Değil mi? Bunlar uygulanmayanlar.
Uygulanmayan biberin en büyük dökülmüş hali, meyve verdiği hal bu.
Uygulanmayan. Uygulan, uy, uygulanan biber. Evet.
İzleyicilerimiz yanlış anlamasın. Ottan dolayı çok başımız sıkıntıda. İki haftada bir ot get ilaç şey çapacı getiriyoruz buraya işçi.
Uygulanmayan biber. Evet. Diğer tarafta uygulanan.
Yani.
Evet. Uygulanmayan sırayla uygulanan sıranın arasında bak, geçerken yürürken bile fark ediyoruz şeyde.
Kesinlikle öyle.
Ee, şu anda uygulanmayan, uygulanan parsel sırasına girdik. Uygulanan biberler. Şu anda uygulanan biberlerdeyiz. Bas on sekizin farkı.